Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir Excel'de kitap okuma takip programı yapacağız. Öncelikle şöyle. Biz direkt yukarıdan birleştir kullanmıyoruz. Böyle yaptığımız zaman sonrasında formüllerde sıkıntı yaşıyor. Mesela A sınıfı, mesela sıra, A. Burada da tarihler olsun işte. Birinci hafta, burada ikinci hafta. Biz bunu böyle çekip çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın, tüm kenarlık yapalım, daha güzel görünsün. 1, 2, 3. Şu şekilde alttan tutup çoğaltabilirsiniz. <clears throat> Mesela A öğrencisi, bu B öğrencisi olsun. Bu C öğrencisi. Şimdi burada <clears throat> öğrencinin bir dakikada okuduğu kitap sayısını haftalık takip edeceğiz. Yani burada 50 olsun. Şimdi burada 60. Burada işte 70 okusun. Hani B öğrencisi için burada 40, 45, 39 okusun. 3 haftalık ortalamaya göre düşüneceğiz arkadaşlar. Mesela C öğrencisi için 65, 60, 70. Şimdi burada bir defa öğrencinin ortalaması için şöyle kişinin ortalaması eşittir topla şu sütun ile şu sütun ile şu sütun arasını toplamasını istiyorum. Böyle burada kaç var? 3 hafta var. Gördüğünüz gibi bu çocuğun ortalaması 60. Bunu çekip aşağıya doğru uygularsanız verileri elde edersiniz arkadaşlar. Evet.
Şimdi burada biz sınıfın ortalamasını da hesaplayabiliriz. Bu kişi ortalaması. Şurada sınıf ortalaması. Yine eşittir. Topla parantez açıyoruz. Şu hücreyle iki nokta koyduktan sonra şu hücreye kadar olan öğrencileri toplayacağız. Şu anda burada kaç öğrenci var? Bölü 3 öğrenci var arkadaşlar. Öğrenci sayımız arttığında biz bunu değiştiririz. Şuradaki 3'ü 4 yaparız, 5 yaparız velhasıl kelam. Bakın bu formülü şu şekilde yana doğru da kaydırdığımda sınıfın ilk hafta ortalaması 51.6, ikinci hafta 55, üçüncü haftada 59 olduğunu görüyoruz. Bakın bazı öğrencilerde düşüşler, çıkışlar olsa da sınıf ortalaması yavaş yavaş yükselmekte gibi verileri size sağlar. Tabi burada öğrenci sayısı değişmeyebilir ama şurada hafta sayısı değişeceği için mesela bu hafta 80 okusun bu çocuk, bu 50 okusun, bu da 72 okusun. Bakın şimdi şu formülü şöyle çektiğimizde bu formül çalışır. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Lakin şurada 3 değil artık 4 veri vardır. Buna göre yeniden sıralarsınız. Gördüğünüz gibi tekrardan çocuğun haftalık tüm ortalamasını kişi bazlı görebilirsiniz. Burada da sınıf bazlı ortalamasını görebilirsiniz. Bu kadar güzel bir program. Kullanabilirsiniz. Sizlere de iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.